İnşallah. Bir de tövbenin aynı zamanda kaç kere edilir diye bir sorusu da olamaz. İstediğimiz kadar samimi olduğumuz sürece hatadan dönmek üzere tövbe etmemiz mümkün. Ancak ayetlerden de gördüğümüz gibi bile bile ısrarlı olmamak yaptığımız hatada çok önemli.
Yani dedik ya şey, yani duada da tövbede de kota sorunu yok. Yani sıraya girme sorunu yok. Böyle hani bankalara girdiğin zaman böyle fiş alıyorsun, sıra bekliyorsun falan. Hani ben de sıraya gireyim de bakayım ben ne zaman sıra gelecek ona göre tövbe edeyim ya da dua edeyim demen gibi bir problem yok. Her an sürekli olarak yapılması gereken bir eylem. Ve tabii ki insan ister ki hani bir kere tövbe ettiği zaman bir daha o hatayı işlemesin, tekrar ona dönmesin.
Evet.
Ama yine döndüyse de tövbe etmekten başka bir çıkar yolu yok. Yani defalarca tövbe ettim, yine yaptım. İyi o zaman yapmaya devam edeyim demenin insana bir faydası yok ki yani. Ne kadar az yaparsan o kadar az sorumluluğun olur. <laughs>
Peki.